Ama ben elli milyon dolar veya euro harcasaydım şampiyon yapardım. E ben çok kıymetli mi olacaktım o zaman? Kulüp batak, Aziz Yildirim büyük başkan. Ben bunu yapamam. Yapmam da. Fenerbahçe'ye ihanet etmem. Son sözüm şu arkadaşlar. Genel kurul var. Genel kurula bütün üyelerimiz katılmalarını bekliyoruz. Gelsinler. İstedikleri yere oy versinler. Kimseyi de aratmayacağım. Bugün söyledim arkadaşlara. Hiçbir genel kurulu üyesini arayıp da gelin oy verin şu bu gibi çalışma yapmayacağız. Yapmayacağız. Benim bir tek derdim var. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün üzerindeki lekeyi kaldırmak ve bununla beraber ben ve arkadaşlarım üzerinde lekeyi kaldırmak. Bu lekeyi kaldırdığımız gün Temmuz yedi veya uzarsa tahminim bir mahkeme daha uzar. Orada her şey belli olur. Kongre kararı alırım. İsteyen gelir aday olur. Seçilirse bu kulübü yürütür. Ama böyle şeyler gelirse bunların karşısındayım. Gazeteye ilan verip de adlarını yazmayan korkak, ötlek, ötlek ördekleri de bu kulübe yönetici yaptırmam. Elimden ne geliyorsa yaparım. Bunu bilsinler. Ve benim muhalefetim de çok sert olur.